Sayın Şahin Özkan, ADAMA Türkiye Ülke Müdürü bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk Umut Bey, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum bizlerle birlikte olduğunuz için. Gerçekten son dönemde hem maliyetlerin artması hem sektörel büyüklüğün de son şöyle 10-15 yıla baktığımızda ciddi miktarda yükselmesi, Çin'in ciddi bir aktör olarak özellikle ham madde tarafında devreye girmesi ki son zamanlarda satış ve pazarlamada da öyle. Kurdaki dalgalanmalar, fiyatlar, üreticimizin bu ürünleri kullanma becerisi, bu işe yapılan Ar-Ge yatırımları, ürün geliştirme ve teknoloji. Bunlar sanırım özellikle bitki koruma ürünleri sektörü dediğimiz zaman bir çırpıda söylenebilecek konu başlıkları. Ama ben ilk önce sizden çok kısaca şunu rica ediyorum. Özellikle son dönemde bitki koruma ürünleri pazarında hangi gelişmeler yaşandı ve yine kısa vadede son bir yılda pandemi döneminde neler yaşadı sektör? Ama lütfen efendim birkaç cümleyle, çünkü çok sorun var. Buyurun.
Öncelikle Umut Bey, böyle güzel bir haftada, Dünya Çiftçiler Günü haftasında böyle güzel bir program düzenlediğiniz için size teşekkür ediyorum ve herkesi saygılarımla, sevgilerimle kucaklıyorum. Çok güzel bir soruyla başladık aslında. Tabii bitki koruma sektörü sürekli kendisini yenileyen, geliştiren bir sektör. Biz de bu sektörün bir parçası olarak, ADAMA olarak sürekli kendimizi zinde tutuyoruz. Bütün gelişmeleri takip ediyoruz. Tabii Türkiye özelinde baktığımız zaman Türkiye'deki bitki koruma sektörü sürekli gelişen, büyüyen bir trendde yer almakta. Neden derseniz, yani bizim sadece kendi içimizde yaptığımız bir hesaplamayla örneğin 2020 yılında 3 milyar 620 milyon TL civarında bir tarım ilacı pazarı hesapladık ki bu da kur vesaireyi göz önüne aldığımızda 550 ile 600 milyon dolar arası net net fiyat seviyesinde bir pazara teşekkül eder, tekamül eder. Dolayısıyla geçmiş yılları göz önüne aldığımızda sürekli büyüyen bir pazarın içerisindeyiz. Ve bunun nedenlerine bakacak olursak öncelikle Türkiye öncelikle büyük bir tarım ülkesidir. Ve tarım Türkiye'nin en stratejik parçalarından birisidir. Öncelikle ekili dikili alanlar büyüyor. Yaklaşık 20 milyon hektarlık ekilip dikilebilir alanımız var. Bu oldukça ciddi bir rakam. Ve bitki koruma sektörü olarak baktığımız zaman da sürekli ilaçlanan alanların yüzdesi artmakta. Yani geçen yıl 10 birim ilaçlanıyorsa bu sene bu 11 birime çıkabiliyor.
Yüzde olarak artmakta. İkinci bir faktör de ilaçlama sayıları artmakta. Yani bundan 10 yıl, 20 yıl öncesine baktığımızda örneğin bir kere ilaç atılıyorsa artık bu günümüzde 2 hatta 3'e çıkmış durumda. Diğer bir önemli faktör de daha çok profesyonelce tarım üretiminin başlaması ve olaylara daha profesyonel ve ciddi yaklaşımların ortaya çıkması sonucu burada da yine daha profesyonel bitki koruma ürünlerinin kullanılması. Son bir etken olarak da şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde eski aktif maddeleri yasaklaması sonucu yeni gelen ürünlerin daha yüksek değerli ürünlerin onları ikame etmesi sonucunda da yine değersel olarak pazarın büyüme trendini göstermesi şeklinde yorumlayabiliriz.
Peki Şahin Bey, şunu sormak istiyorum efendim. Son madde dediğiniz için sözünüzü hani valla keseyim. Şimdi üreticimizin özellikle bitki koruma ürünleri kullanımında, tabii satın alırken de aynı şey geçerli aslında, bilinç düzeylerinin arttığını söyleyebilir miyiz? Eğer cevabınız evet ise burada özellikle tabii ki hem özel sektöre hem de Tarım ve Orman Bakanlığı'na eğitim anlamında çok ciddi iş düşüyor. Acaba bu görevler ne kadar yerine getirilebiliyor? Çok kısaca bunu da anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki, tabii bu aslında çok başlı başına bir uzun bir program yapılabilecek bir konu ama kesinlikle arttığını ifade edebilirim. Çünkü tabii işin temelinde aslında çiftçimizin kazanması önemli. Yani çiftçi yetiştirdiği mahsulden para kazandığı sürece ona göre daha ciddi yatırımlar yapabiliyor. Yani ekipmanını yenileyebiliyor, daha kaliteli ilaçlar kullanabiliyor, efendim daha kaliteli gübreler kullanabiliyor ve işi daha profesyonelce yapmaya başlıyor ve şöyle ki artık ürettiği ürünün Avrupa Birliği'ne gittiğinde herhangi bir kalıntı çıktığında geri dönme bilinci dahi oluştu ki bu konuda tabii hem bakanlıkta çalışan arkadaşlarımız hem de özel sektörde çalışan arkadaşlarımız da taşın altına elini koyuyor ve bu bilinçle çiftçilerimiz örneğin son ilaçlamayla hasat arasındaki sürelere daha dikkat etmeye başladılar. Efendim ilaçlama programlarını daha hassas bir şekilde uymaya ve uygulamaya başladılar. Ve bunun sonucunda da tabii ki üreticimizin daha çok kazanç beklentisi söz konusu. Bu da en büyük motivasyon noktası diyebiliriz.
Anlaşıldı.
Geçmiş döneme mukayese ettiğimizde bu sorunun cevabını ben evet pozitif olarak cevaplandırabilirim.
Peki efendim, şöyle devam edelim. Şimdi siz de az önce vurguladınız. Artık hani çevresel etki son derece önemli.
Yani biyolojik mücadeleye doğru bir geçiş var. Siz de çok yakından takip etmişsinizdir. 2018 yılında sırf bu çevre etkisi için bu pazarın son dönemlerdeki en önemli aktörü olan Çin 10.000 fabrikasını tasfiye etti. Bunun 2500 tanesi bitki koruma ürünleriydi. Özellikle kimyasal üretenler tabii ki. Şimdi bu bizi başka bir sürece doğru götürüyor. Biz Türkiye olarak ne dersiniz, bu sürece uyum sağlayabiliyor muyuz şu andaki yapımızla?
Çok doğru bir tespit. Yani Çin oturup bir hesap kitap yaptı ve o üretilen ürünlerden ihracatını elde ettiği gelirleri bir kenara yazdı. Sonra o sağlıklı olmayan, altyapısı olmayan bu üretim tesislerinde çalışanların rahatsızlanması sonucu hastaneye gitmeleri, tedavi olma masraflarını da diğer tarafa yazdı ve baktı gördü ki çok büyük bir zarar var. Ve bunun üzerine büyük bir atılım yaparaktan yeni regülasyonlarla yeni standartlar meydana getirmeye başladılar. Ve dediğiniz gibi çok sayıda üretim tesisi kapatıldı ve standartlar getirilmeye başlandı. Tabii ki sonuçta Çin çok büyük bir tedarik ülkesi. Lojistik olarak da baktığımızda yine önemini korumaya devam edecektir. Ancak tabii özellikle bu pandemi döneminde göz önüne aldığımızda Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkelerine daha yakın olması, Orta Doğu'ya yakın olması, efendim Rusya'ya ve Türkiye Cumhuriyetlerine yakın olması stratejik olarak Türkiye'yi aslında otomatik olarak önemli hale getirebiliyor. Bu konuda da Türkiye'nin gerekli bu trendde gerekli adımlar atması suretiyle bunda önemini daha da arttırabilecek potansiyele sahip.
Arttıracaktır. Şimdi efendim biz özellikle tabii ki burada takdir edersiniz yerli ve milli üretime vurgu yapmak zorundayız. Çünkü tüm dünyanın ve ülkemiz gibi bir tarım coğrafyasının da kurtuluşu bu. Ben şunu çok iyi biliyorum. Yani birdenbire herhangi bir sektörün %100 yerli ve milli üretime geçmesi olanaksız. Bunun ham maddesi, tedarik süreçleri, etken maddeleri, üretimle ilgili pek çok proses de gündeme geliyor. Ama bitki koruma ürünleri dediğimiz zaman özellikle işin kimyasal tarafına baktığımızda yanlışsam beni tabii ki düzeltin, bir dışa bağımlılık diyebileceğimiz oranda bir ne yazık ki bir mecburiyetimiz var. Şimdi bunu en aza indirmek için firmalar yeterli gayreti gösteriyorlar mı? Bu işin argesine yatırım yapılabiliyor mu? Bunun için firmalarımızın sermayeleri ne kadar yeterli? Biz önümüzdeki yıllarda, dediğim gibi çok kısa vade beklemek hayalcilik olur ama özellikle orta ve uzun vadede evet bizim yerli ve milli bir bitki koruma ürünleri sektörümüz var sizce diyebilir miyiz efendim?
Bence var. Çünkü biz ADAMA olarak diğer ülkelerde de faaliyet gösteren uluslararası bir şirketiz ve diğer ülkelerde sektörde olan bitenleri göz önüne aldığın zaman Türkiye'de de çok ciddi bir yerli sermaye ve yerli yatırımların yapıldığını görebiliyoruz. Örneğin komşu ülkelere baktığımız zaman bile Türkiye kadar yerli şirketlerin faaliyet gösterdiği bir bitki koruma sektörü ben şu ana kadar görmedim. O konuda gerekli şeyler, yatırımların yapıldığını düşünüyorum. Tabii ki eksiklikler var mı? Var. Her zaman olacaktır. Fakat o anlamda Türkiye hem geleceği planlama açısından hem de geçmişteki kaçırılan fırsatları iyi görüyor. Tabii ki sonuçta burada herkesin hani kazan kazandır, yabancıların win-win dediği o şey üzerinden, prensip üzerinden hareket edecek olursak bunun sürekli masanın üzerinde olduğu ve sizin de çok güzel ifade ettiğiniz gibi sürdürülebilir olması açısından bu motivasyonun daha da yukarı çıkartılması gerekiyor.
Muhakkak. Şunu sorayım efendim müsaadenizle. Şimdi firmalar yerli ama ürünler ne kadar yerli? Biraz o konuda bize fikir verebilir misiniz en azından?
Yani şöyle aslında Umut Bey, yani tam böyle %100 yerli veya yabancı sermaye, bu bir işbirliğidir.
Hı hı.
Yani dün manavdan aldığınız 1 kilo domatesin hikayesi aslında geçen yıl Eylül-Ekim ayında başladı. Ve yüzlerce binlerce sektör paydaşı oraya katkı sağladı. Biz örneğin o dönemde kullanılacak ürünleri bir yıl önceden planlayıp getirdik. Dolayısıyla her sektör, her ülke, çünkü bu pandemi döneminde de çok net gördük ki insanlar manava gittiğinde, pazara gittiğinde taze meyve ve sebzesini almak istiyorlar. Bu çok normal bir istek ki şu bir hafta 10 günlük kapanma döneminde de siz belirttiniz. Hakikaten pazarların olmaması marketlerde büyük yığılmalara neden oldu. Yani şunu demeye getiriyorum. Aslında bu bir işbirliğidir. %100 yabancı veya %100 yerli şeklinde bir iş modelinin başarılı olması çok imkanlı gözükmemektedir. O anlamda önemli olan bütün bu mantıklı ve kazan kazandır işbirliğinin sürekli gündemde tutularaktan ilerlenmesi bence esastır.
Peki. Efendim şimdi ürün çeşitliliğinin bu sektörde çok arttığını biliyoruz. Teknoloji kullanımının da elde olduğunca tabii ki son dönemdeki böyle ekonomik handikapları bir kenara bırakırsak arttığını söyleyebiliriz. Bitki koruma sektöründe son alışkanlıklar, son trendler diyeyim popüler deyimle nelerdir? Ve sizin firma olarak buna uyum sağlama kapasitenizde şöyle bir öğrenebilir miyim efendim?
Yani şöyle ki kesinlikle özellikle son pandemi dönemiyle birlikte bizim sektörümüzde ekstra bir büyüme meydana geldiğini düşünüyorum. Çünkü kapanmayla birlikte insanlarımız sadece Türkiye'de değil bu arada, bu diğer ülkeler için de geçerli. Daha taze meyve sebze tüketmeye başladılar. Özellikle kendilerinin vücut dirençlerini daha yukarıda tutmak amacıyla. Ve insanlar daha önce ki beslenme alışkanlıklarını değiştirmeye başladılar. Bu da aslında bizim sektörümüze artı olarak yansıdığını düşünüyorum. Ve bu noktada da örneğin tabii ki işçilerimizin bir yerden bir yere gidip çalışma imkanlarının azalması sonucu özellikle yabancı ot tarım kimyasallarının daha çok kullanılmaya başlanması yönünde eğilimlerin olduğunu düşünüyorum. Ve bu da bir önceki, yani pandemi öncesiyle mukayese ettiğimizde karşımıza çıkan yeni alışkanlıklar ve trendler olarak söylenebilir.
Peki efendim, sizin firmanızın bu trendlere uyum sağlaması, yeni ürünler noktasında ne diyeceksiniz çiftçimize?
Biz ADAMA olarak zaten sürekli yeni ürünler tasarlayan, yani bunlar 3 yıl sonra, 5 yıl sonra ve 10 yıl sonra pazarı okumaya çalışıp ona göre hazırlıklarını yapan, ürün geliştiren ve hem üreten hem satışını yapan bir şirketiz. Ve sürekli biz Türkiye'deki yeni gelişmeleri, dünyadaki yeni gelişmeleri takip etmek suretiyle ona göre ürünler geliştiriyoruz. Şu an biz örneğin önümüzdeki sene yaklaşık 10'a yakın yeni ürünün lansmanını yapmayı planlıyoruz. Bu da tamamen mahsullerdeki trendleri göz önüne alaraktan oradaki çiftçilerimizin ihtiyaçlarını, sorunlarını bilerekten, onları dinleyerekten, anlayaraktan bu çalışmalarımızı sürdürdüğümüzü ifade edebilirim.
Peki efendim, son soru aslında son mesaj talebi diyeyim. Dünya Çiftçiler Günü muhakkak kurumsal olarak çiftçilerimize başka yollardan tam 14 Mayıs tarihinde ulaşacaksınızdır ama şu özel yayında efendim şöyle bir iki cümleyle son mesajınızı da alayım, ardından sizi uğurlayacağız.
Teşekkür ederim. Bu vesileyle ben tabii öncelikle bütün Türk çiftçilerimiz ve dünya çiftçilerimizin çiftçi gününü kutluyorum. Ve biz ADAMA olarak en son uygulamaya koyduğumuz dinle, anla, paylaş mottomuzla yürüyoruz ve bu anlamda da herkesin birbirini dinlediği, anladığı ve paylaştığı bir dünya diliyorum ve herkese teşekkür ediyorum.